Stüdyomuzda iki aşık var şu anda, siz onları görüyorsunuz ama onların sayısı artacak. Şu anda Murat Çobanoğlu hoş geldiniz aramızda ve Şeref Taşlıova, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol.
Daha sonra katılacak isimler var, aşıklar var yine. Ben hemen bekleyenler için o isimleri söyleyeyim. Camın arkasında onlar var. Vahit Köroğlu, Nuri Çırağı, Saim İstekoğlu, Mustafa Kurbanoğlu, Maksut Feryadi ve Ahmet Poyrazoğlu. Türkiye'nin şu anda işte aşıklar dersek ilk akla gelen 8-10 ismi ile birlikte olacağız bu gece. Murat Çobanoğlu ve Şeref Taşlıova dediğim gibi ilk stüdyodaki açışı yaptılar. Kiziroğlu Mustafa Bey ile açtık.
Evet efendim.
Sizinle bizim yaptığımız ikinci program bu.
İkinci program, evet.
Ve her defasında da Kiziroğlu Mustafa Bey'i istiyoruz sizden.
Evet.
Bunu pop grupları söylediler. Rockçılar söylediler Kiziroğlu Mustafa Bey'i.
Doğrudur.
Söyleyebildiler mi?
Vallahi daha söylemese desek yalan olur ama söylediler. Ama öyle söylediler. Tabii onlarla benim söylediğimin arasında bir fark vardır mutlaka ki. Onlar daha bir modern müzik halinde. Ama bir aşığın Kiziroğlu söylemesinde ayrı bir tavır vardır, ayrı bir tarz vardır. Ama yine de söylediler diyelim, başka bir şey diyemeyiz.
Nasıl olur bir aşığın tarzı dedi Murat Çobanoğlu. Bir tavır dedi, bir tavırdan bahsetti. Nedir bu? Yani şimdi eline saz alıp çalıp söyleyen bir adam da sahneye çıkıyor. Bir aşık da zaman zaman halk önüne çıkıp çalıp söylüyor. İkisini ayıran şey nedir?
Şimdi tavır ve şekil şudur. Aşık müziği, aşıklık geleneği otantiktir, tarihtir, kültürdür, medeniyettir. Bunu geçmişten günümüze taşıyan insandır aşık. Ama ustasından aldığını, ama kendisinin katkılarını. Bir de aşık müziği, biz buna müzik demeyelim de asıl geleneğe göre aşık havaları çok zengindir. Bunun sayısı eskiden Türk ellerinde, yani Türk yurdunda 250'nin 300'ün üzerinde varmış. Ama bugün azala azala bugüne kadar gelmiş. Fakat ben bir şeyi hoş karşılamak istiyorum. Aslını bozmadan şeklini birazcık da çağa göre ben onu şöyle yorumlayabileyim. Yani çiçekte de koku var ama kolonyada da koku var. Onu şişenin içerisine koymuşsunuz. Öbürüsü tabiatta.
Aa, siz çok derin bir ayrım yaptınız.
Evet.
Yani popçularınki biraz kolonyaya mı yakın? <laughs>
Değil diyemeyiz değil mi? Herkesin yine sevdiği muhakkak bir şey vardır.
Değil tabii ama ikisinin de kokusu aynıdır. Fakat birisi biraz cam, birisi biraz
Evet.
çiçek.
Mesela şimdi çok ince bir iğneleme yaptınız. Yani işte biri kolonyadır, biri ikisinde de koku vardır ama işte birisi öyledir dediniz. Aşıklar bunu ustalıkla yapıyorlar değil mi? Yani ince sözler söylemekte, nükteler yapmakta ustalar.
Bu nasıl oluyor? Buradan bir başlayalım. Yani bunu bir ustadan mı öğreniyorsunuz? Bu Allah vergisi doğuştan gelen bir yetenek mi? Yoksa hepsi mi?
Şimdi birkaç türlü tabii arkadaşım da yorum yapsın da. Bizde üç türlü aşık vardır yani bizim yorum yaptığımız. Birisi ilhamlı aşık, yani Allah'ın verdiği ilhamlı. Birisi ustamalı, birisi de şuara dediğimiz yazar, şairler.
Şairler. Evet.
Üç kola bizde ayrılıyor.
Hangisi en makbul ozandır?
Tabii Allah'ın vergisi mutlaka.
Aha.
Bir demin isim saydınız da fakat bunu da hatırlatmakta yarar var. Bir Sümmanı, büyük, büyük Ustad Aşık Şenlik.
Evet. Tabii sayılamayacak kadar çok aslında.
Tabii Büyük Ustad Aşık Şenlik. Bunlar ilhamlı aşıklar. Yani bunlar kaynak.
İlhamlı dediniz, ustamalı aşık dediniz.
Tabii. Hak vergisi. Evet, bir ustamalı, bir de şu ara.
Bir de şu ara onlar en alt basamakta olanlar.
Tabii. Şu ara da neredeyse ilhamlı kadar kendisinden yazar.
Hı hı.
Yani.
Peki aşıklar bunu ifşa ederler mi? Yani mesela ben işte Badeliyim, ben...
Hayır, bunu hiç kimse dememişti.
Etmez. Zaten ona
Mesela ben şimdi size sorsam siz hangi gruptasınız diye.
zaten ben bilmem ki onu. Kendim de bilmem. Ben bir verilen bir karardır.
Bu sizin hakkınızda verilecek bir karar mı olur?
Benim içimdekidir o yani. Benim duygularımdır. Ben onu zaten söyleyecek güçte de değilim. Söylemek de yersiz olur yani. İnsanlık ölçülerinde de sonra aşıklığın en önemli dallarından birisi şudur. Yani kolay yetişmeyen mutlaka usta çırak ilişkiler arası. Sade usta çırak değildir. Aşıkın toplum, halk, gelenek, meydan, köy düğünü bunların hepsi aşkı yetiştiren en büyük ustalardır yani. Ama ustasından destur almayan bir aşık da işte yine bir örnek vereyim.
Biraz zayıf kalır. Çok zayıf kalır.
İki pencere var. Birisi çok güzel çam ağacından yapılmış. Birisi de işte plastikten yapılmış gibi bir.
Plastikten. Hangisini hangisine söylediniz?
Ustasından çok iyi ders alan, eğitimini gören, yani bu talim çok önemlidir yani. Bunu görmedikten sonra iki türkü söylemek, üç türkü söylemek, çok güzel sesi, çok güzel sası olan insan aşık demek değildir.
Çok ses, saz meseleleri değil, değil mi?
Aşıklık bir derinliktir.
Yani bu daha derin bir...
Tabii aşıklık halk hikayeleri var, aşıklığın 70 türlü dalı var.
Hı hı.
Buraya çağırdığınız, demin saydığınız aşıkların hepsinin ustası var.
Yani halk sanatıdır.
Hepimizin.
Sizin ustanız kim?
Benim babam Aşık Gülistan.
Aşık.
Gülistan.
Sizin?
Aşık Şenliğin oğlu Aşık Kasım ilk ustam ama ondan sonra tüm büyük ustalardan yararlandım. Hepsini rahmetle anıyorum.
Babam da Aşık Şenliğin çırağı.
Evet. Bir yerde aynı koldan mı?
Aşık Şenliği.
Tabii.
Tabii tabii.
Bir aynı gelenekten gelmiş oluyorsunuz. Nasıl olur peki? Şimdi işte köyden köye gezen bir aşık tipi. İşte gördüklerimiz, okuduklarımız böyle.
Evet.
Düğünlere gidiyor, işte meclislere katılıyor, işte ileri gelenlerin eşrafın evlerine gidiyor.
Tabii.
Böyle bir aşık var. Bu arada çırakla aşık ilişkisi nasıl oluyor? Usta ilişkisi nasıl oluyor? Çırak onun yanında mı gezer mesela?
Tabii.
Mutlaka da birkaç yıl onunla yetiştikten sonra, ustası destur verdikten sonra piyasaya çıkar.
Tabii.
Yani tamam yetiştiniz, bundan sonra tek başına program yapabilirsiniz. Köy odalarında, mecliste.
Bunu ustası mutlaka ona bir, yani siz berat dediğiniz yani.
Berat alıyor ondan.
Berat alıyor.
Bir nevi diploma alıyor.
Şimdi bizim tabii bizim kültürümüzde ahilik vardır biliyorsunuz.
Diploma.
Esnaf teşkilatıdır. Aşıklıkta da aynı vaziyet, ustanın yanında geçtikten sonra ustası ona bakar ki artık yürüyüşü öğrenmiş, meydanda söylemeyi öğrenmiş, düğün yapmayı öğrenmiş, hikaye anlatmayı öğrenmiş, sazdaki makamları öğrenmiş. Onun şöyle sırtını sıvazlayarak Allah işini rast getirsin yavrum, yüzümü kara etme, hadi yolun açık olsun der ve
Deyip uğurlar.
Tabii.
uğurlar gider. Ama
Siz mesela kaç yıl ustanızın yanında bulundunuz?
vallahi ben henüz daha yine çırağım yani. Bunun esasına bakarsam bu sanat öyle bir yıldan, 2 yılına, 5 yıldan.
Ama bir berat falan almadınız.
Tabii Berat'ı şöyle 3-4 yılda ustamın yanında.
Aldınız.
Ondan sonra da çevredeki aşıkların yanında. Mesela ben Posoflu Müdami'yi gördüm, Aşık Dursun Cevlani'yi gördüm, Aşık Latif'i gördüm, Aşık Mehmet Hicrani'yi gördüm. Bunların hepsi Kars'taki yaşayan çok değerli insanlar. Erzurumları gördüm. Yani bunların herkesten bir şeyler öğrendik.
Peki Şeref Taşlıova. Şimdi Murat Çobanoğlu, Kiziroğlu Mustafa Bey'i bize okudu, söyledi. Biliyoruz ki Kiziroğlu Mustafa Bey işte Köroğlu hikayesi içinde geçen bir, ne diyelim, türkü müdür?
Evet.
Bir de hikaye gerçeği var değil mi? Yani aşıklık geleneği içinde.
Tabii.
Sizden şimdi istesek çok kısa bir hani hikayesiyle birlikte bir noktadan alsanız da çalıp söyleyip bıraksanız, bir örnek versek, böyle bir şey mümkün mü? Çok aykırı mıdır geleneğe?
Yok efendim, bu aslında geleneğimizde vardır. Ama şimdi hikayeciliği yalnız...
Ben bugün affedersiniz şunu istiyorum. Burada bu geleneğin unsurlarını, öğelerini bir görelim. Hepsinden birer numune gösterelim istiyorum. O bakımdan rica ettim bunu.
Şimdi hikaye var ki 3 gün sürer, hikaye var 5 gün sürer. Hikaye var ki 1 saat sürer, 3 saat sürer. Ama biz zamana göre eğer uygularsak 3 dakika süreninden bahsedelim.
Biz 3 dakika süreninden rica edelim.
Ben bir ustanın ruhunu şad ederek tüm ustaların adına bir ustadan bir deyiş sunayım. O da şöyle, bir usta düğüne gidecek, hanımı genç, yeni evlenmiş. Tabii köy düğünleri de 7 gün sürer eskiden. Şimdi düğüne gittiği zaman bakıyor ki bu gidiyor ama acaba o düğünün adabını biliyor mu? Oturmasını, kalkmasını, oynamasını. O düğünlerde de bir çubukçu kadın var, o düğünün idarecisidir. İşte o zaman şöyle sazıyla kapının önünü kesiyor. 3 dakikalık hikaye bu. Bakalım orada ne diyor? Ben de vekaleten söyleyeyim. Hepinizi var olun, sağ olun.
Güzeller bezenip toya giderler. Aman at aman at yar oynamasın. Ben bilirim irca minnet ederler. Yüngülü yeyleyip tez oynamasın, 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 oynamasın. Yüngülü yeyleyip tez oynamasın.